Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Fenomen Ailesi kanalına hoş
Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş
Hoş geldiniz.
geldiniz.
geldiniz. Bugün ne ne yapıyoruz arkadaşlar sizin için?
En iyi resim çizen yapıyoruz
Evet.
Ee, arkadaşlar dış sesiniz Özcan abi tabii ki de.
arkadaşlar. Evet o puanlama yapacağız. Burada gördüğünüz gibi 9 tane rengimiz var. Herkes 3 tane renk seçeceğiz.
Evet.
Ve resmimize yani hangisi çizeceğiz.
Şimdi ilk ürününüz geliyor. Kaç dakika süreniz var? Bir dakika süreniz var.
Evet.
Renkleri seçelim mi ilk önce?
Ee, peki dış ses ödülümüz ne olacak? Kazanana ne ödülü veriyoruz?
Her çizen 100 TL.
Tamam.
Tamam kazan.
Arkadaşlar her
3
En iyi çizen.
güzel
tane 3 tane renk seçelim.
Tamam. Ben seçiyorum.
İlk ürününüz makas.
Ben siyahını seçtim.
makasla kesim yapacağız.
Hani üç tane seç. Üç tane. Ben bunu aldım.
İlk ürününüz makas.
Ben bir tane
Makasın resmini çizeceğiz hadi.
Bir de şunu aldım.
Evet.
Al turuncu bana versene.
Yok.
Hayır hayır.
Hadi hadi.
Ya bir tane çiz fark etmez.
Tamam.
Ben üç tane renk aldım.
Tamam hadi başlayın.
Makas çiziyoruz.
Bir dakika süreniz başladı.
Ben bunu sürebilir miyim?
Şimdi.
Süreniz dolmak üzere.
Ya ben çizebilirim.
Ya anne versene ki.
Ya bırak ya ben seçtim bunu.
Neyse.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, hayır bir dakika kusura bakmayın.
Bir dakika çok az.
Devam ediyor.
Ya Betül rengimi aldı. Ben şimdi nasıl yapacağım ya?
Süre dolduktan sonra Sudeciğim illa ki ay- öyle yapmanı ben benzetmek. Önemli olan benzetmek. Sen renkleri menkleri öyle yaparsan zamanın dolar. Yemin ediyorum arkadaşlar şu an süper gidiyor.
Bitirdim.
Salih'e bitirdi. Süre de bitti.
Hayır ya ben ne yap?
Süre bitti. Göster, göster.
Ne kadar saçma.
Arkadaşlar bakın.
Abicim yemin ediyorum Salih'e süper yapmış. Bu kadar benzerlik olmaz.
Bana da ya.
Ben ne yaptım?
Süper. Şimdi diyorum ki en iyi benzeten. İlk turun
Yorumlara yazın arkadaşlar. En iyi kim yapmış görüyorsunuz.
gösterin gösterin.
Yorumlara bakın. Makas burada.
Ya bitirme.
En güzel kim çizmiş bakın.
İlk turun galibi Salih ablanız 100 TL'nin sahibi. Şimdi ikinci ürünümüz. Evet arkadaşlar hazır mısınız?
Evet.
Evet.
İkinci ürünümüz tarak.
Oo,
Aa, saç
Şöyle
tamam ver.
tarağı.
tutar. Başlayalım mı?
Başla.
Şöyle mi çizeceğiz yan mı?
Bir dakika süreniz var.
Böyle düz.
Nasıl çizersen çiz.
İstediğimiz gibi çizeriz değil mi?
Ben düz çizebilir miyim böyle?
Yine düz çizelim.
Nasıl çizersen çiz.
Tamam.
Benzeyecek. En iyi benzeten diyorum.
Kalemimin ucu ne?
Son 20 saniye. Son 10 saniye. Son saniyeler. Ve 5 saniye bitti. Herkes göstersin. Arkadaşlar Salih ablanız yine.
Hı?
Çünkü
Ya bu burada Allah aşkına böyle şeyler mi var? Bak bak bak
Tamam işte tamam.
nasıl?
burada böyle şeyler. Bak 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 bak.
Ama o başka yapamazsın ki.
Gösterir misin?
Ucuna bak ucuna bak.
Tamam. Salih'e bak çizgileri yapmış. Sen orada bir şey eksiklik var.
Hah.
Tırnakları var.
Yok hayır yanlış yapmışım burayı.
Çift şeyi var.
Aa, onu da koyayım.
Hayır aynı.
Ya hey.
Arkadaşlar ben Hayır.
Arkadaşlar aha, aha görüyorsunuz.
Bizi izleyenler siz de yorumda karar verin. Ben de hata yapmış olabilirim. Ama ben Salih ablanız diyorum. 200 TL'si oldu. Şimdi üçüncü ürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üçüncü ürün hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Üçüncü ürünümüz mikrofon.
Koyamam.
Oo.
Tamam işte.
İstediğiniz gibi çizebilirsiniz.
Başlayalım mı? Allah'ım inşallah ben bunu kazanırım.
Şöyle en ucu şöyle gözüküyor.
İstediğiniz gibi çizebilirsiniz. Nasıl benzetebilirsiniz.
Bakabiliyor muyuz birbirimizden?
Ba- Baksan ne olacak?
Bakmam da
Bunu en hızlı çizen kazanır. En hızlı bitiren. Burada süre yok. En hızlı bitiren.
Ama oha ya. Ama olmasa haksızlık olur böyle.
Süre yok.
Burada baba haksızlık. En iyi resim çizen değil mi amaç?
Aman tamam oyunlar var. En hızlı bitiren. En hızlı bitiren. Süre yok.
Bitti.
Hayır en hızlı bitirip de yapamazsa seninki daha güzel olursa seninki kabul olur.
Bitti. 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 Bitirdim.
Aferin Sude'ne Betül. Betül kazandı. Tamam mı? Tamam bekle.
Ben de çizdim.
Şimdi onları bekle.
Ben de çizdim. Ben bitirdim.
Tamam tamam.
Ben de çizdim. Bu ne diyeceğiz?
Hazır mısınız?
Bitti.
Göster. Sudenaz kazandı arkadaşlar.
Sabah seninkini.
Ben kazandım.
Sudenaz bir daha göster.
Ben kazandım ya.
Evet bu turu Sudenaz kazandı. Sudenaz'ın 1, Salih'in 2, Polat 0.
Aynalı tarak yaptı.
Yeni ürüne geçiyoruz arkadaşlar.
Ulan lat yazmış.
Evet arkadaşlar yeni ürünümüz önce izleyiciler görsün.
Ana.
Arkaya çevir.
Baby Yoda arkadaşlar.
Ama ben şimdi yüz tarafını gelmez.
Güzel.
Elbise yok.
Oh be kapı.
Başlayayım mı?
Normal böyle yüzünü benzetseniz yeter.
Tamam başlayayım mı?
Evet.
Ben kafadan başlayayım.
Baby Yoda'yı kim benzetecek?
Ya bende niye olmuyor bu ya?
En çok benzeten. Hadi. Abi sizce kim benzetecek arkadaşlar? Heyecanlı dakikalar devam ediyor. Baby Yoda.
Sanki ben basacakmışım.
Baby Yoda'yı en iyi en iyi benzeten ödülün sahibi olacak.
İnsan burnu var resmen. Bu nedir o?
En iyi benzeten. Polat çizdi.
Ama Baby Yoda'nın vücudunu çizemem ki elbise var üstünde.
Tamam sadece kafası kabul oluyor dedim. Kafası kabul oluyor dedim.
Dur Baby.
Ellerini çizmek isteyen çizir.
Ben bitireyim göstereyim mi?
Kafası kabul oluyor dedim. Burada haksızlık yapmak istemiyorum.
Hadi değil. Değil. Hadi.
Şimdi Polat, Polat o ne oğlum?
Sen de değil.
Ya yaptım ya işte.
Betül.
Arkadaşlar Polat'ın yaptığına bakar mısın? Bu ne oğlum ya?
Ama benzememiş yüzü.
Kardan adama benzetmişsin oğlum.
Ya ama.
Baby Yoda'nın elbisesini nereden aldın sen?
Salih'inki, Salih'inki
Benimki baby erkek.
arkadaşlar en iyi Sudenaz 2 yaptı.
Ben yine mi kaybettim ya?
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bizi izleyenler de siz karar verin arkadaşlar burada. Kim yaptı, en iyi kim yaptı diye.
Anne bana da yap. Bana da yap.
Tamam al yaptım al yap.
Şimdi Sudenaz 2, Salih 2, Polat 0 yeni ürün gelsin.
Üstünü boy, bunun içini boya.
Hazır mısınız?
Evet.
Yeni ürün geliyor. Çok basit bir şey.
Aa bu ne?
Kim benzetirse.
Kız benim kalemim nerede?
Başlayalım mı?
Ben aldım.
Başladı.
Siyah, siyah.
Tuşlarına bakın. Şöyle tutabilirim. Şöyle gösteriyorum bak.
Aa baba ya oynat diyorsun ama biz nasıl yapar?
Bırak bırak. Düz bırak onu.
Tamam nasıl diyorsanız öyle çizin.
Cız diye bir şey var.
Evet az kaldı az kaldı.
Vallahi yaptım.
Bakalım kim kazanacak? Çok heyecanlı dakikalar. Bir dakika süreniz var.
Bisiklet var.
Kalemi bırak dediğim zaman herkes bıraksın.
Ben bıraktım.
Kalemi bırak. Bırak.
Bitti.
Göster. Sudenaz. Allah'ım Allah'ım Polat'ın yaptığına bakın Allah'ım. Göster.
Onu
Alakası yok.
Şimdi bir dakika arkadaşlar göster.
Ya benim annem çizgi atmış. Bakın burada şey var, siyahlığı var.
Bir dakika göster. Yok abi Sudenaz'ınki daha çok benzemiş.
Bakayım.
Sudenaz'ınki daha çok benzemiş arkadaşlar.
Ya
Sudenaz 3-2 yaptı. Siz de yorumlarda karar verin arkadaşlar. 3-2 yaptı Sudenaz.
Turuncuyu bana ver.
Yeni ürün geliyor. Evet arkadaşlar. Yeni ürünümüz, yeni ürünümüz tripod arkadaşlar. En iyi benzeten, en iyi benzeten, tripod en iyi benzeten.
Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Başladı tabii bir dakika süreniz var. Bir dakika süreniz var.
Oo anne çok güzel misin sen?
Bir dakika süreniz var. Son 30 saniye.
Oha ya yeni başladı ya.
Öyle son 30 saniye. Son 30 saniye içinde en iyi benzeten, en iyi benzeten son 30 saniye, en iyi benzeten. 15 saniye.
Bitti.
Ben saymıyorum buradaki saniyeye bakıyorum.
Bitti. Bitti. Ben bitirdim.
Bitirdim.
Ben bitirdim.
Son 2, 1, 0 bırak. Gösterin, gösterin. Evet.
Bu ne anneminkine yok.
Bence bakıyorum bir saniye arkadaşlar. Ben buradan kararı Sudenaz'ınki, Salih'inki, Polat'ınki. Bana göre Salih'e kazandı. 3-3 oldu.
Bakayım. Bakayım anne.
Ben karar verdim 3-3 oldu. Siz de yorumlarda karar verin arkadaşlar.
Bakayım.
Gel.
Yo tamam bak.
3-3 oldu. Tamam yeni ürün gelsin yeni ürün. Yeni ürünümüz Fenomen Ailesi plaketimiz. Bunu en iyi benzeten, en güzel benzeten kazanır.
Şu.
Ama arka bu kadar bunu düz çizecek miyiz?
Başlatayım mı?
Düz.
Süreniz başladı. Süreniz başladı. En güzel benzeten.
Benim şeklim çok güzel olmadı mı?
En güzel benzeten, en iyi benzeten bir dakika süreniz var. Bir dakika süreniz var.
İnşallah kazanırım.
Oldu ya.
Evet arkadaşlar çok basit bir şey ama kim benzetirse, kim daha iyi benzetirse kazanır.
Ama bak buna bin dakika olmaz.
Evet süre dolmak üzere.
Ama bu çok...
Bu ne ya?
Çok basit bir şey. Çok basit bir şey.
Bitti.
Süre bitti. Göster.
Ay X'i yazmış ya. Hayır. Aykırıdır bu.
Benimki bir daha.
Arkadaşlar sizce
Benimki bir.
Ama bak benimki benzemeyecek miydi?
bir dakika.
Baba tüm yazıları yaz.
Polat geç.
Detayına kadar yazmışım.
Polat geç.
Evet ben yazdım.
Göster. Göster. Salih göster. Sudenaz kazandı 4-4 oldu.
Ya ben kazandım.
Son arkadaşlar. Son 4-4. Bu getireceğim şeyi en iyi benzeten büyük ödülün sahibi olacak. Büyük ödül 500 TL.
Bu sefer sarı olsun.
Hazır mısınız?
Oo, evet.
Olur.
O zaman beni çiziyorlar arkadaşlar.
Tamam bana bak.
Bir dakika.
İyi misin ya?
Beni benzeten, beni benzeten şu sıfata bak.
Ben başlıyorum.
Bakayım.
Beni benzeten ödülün sahibi olacak. Yorumlarda siz karar vereceksiniz.
Elbiseni
Dur ama
Karşınıza
çiz...
önce sana
geçiyorum.
Ama elbiseni çizecek miyiz?
bakmam lazım. Ama yakından incelemem
Elbiseni.
Ben başladım bile ne diyorsun?
lazım seni.
Başlayın.
Aga seni nasıl çizeyim ki?
Elbiseni çizecek miyiz?
Burnun yetmez resmine.
Yüzümü, yüzümü en iyi benzeten. Hadi.
Tamam yandan dur.
Baba bakman lazım ama.
Yandan dur, yandan dur. O koca burnunu yan, yan dur.
Nereden çizersen çiz. En iyi benzeten.
Tamam. Dur ben, dur ben.
Başladı. Başladı.
Saçlara bak.
Haydi.
Böyle düz dur buraya bak.
Bakıyorum zaten. Allah cezasını versin. Polat'a bak ya. Arkadaşlar şu an portre gibi karşı, karşılarında duruyorum. Ben çocuk değilim. Bana masal anlatma arkadaşım. Polat burnumu da yap.
Ya ben kara kalem yapabiliyorum ya. Ay, baba yemin.
Peki beni mi çiziyorsun?
Ben bilmiyorum.
Beni çiz beni.
Ben bilmiyorum ki.
Bileceksin okula gideceksin sen de.
Bilmiyorum ki.
Haydi.
Baba ama uzun zaman olsun bu sefer.
Ben bilemiyorum.
Size gidecek.
Al şu sineği al.
Bu ne ya?
Ama Salih ablanızın da benzetmeleri güzeldi arkadaşlar. Siz oradan izliyorsunuz. Bence güzeldi.
Aa, annem sen kız saçı yapmış ha.
Güzel benzetmeler yaptı.
Ben
Salih o, o göbeğimi Beşiktaş yazar mısın? Lütfen rica ediyorum. Oraya tam ortaya bir Beşiktaş yaz ki görsünler. Haydi.
Ya baba nasıl yapalım şimdi?
Abi süre doluyor ama.
Bitir hadi bitir.
Önemli olan o.
Hızlı yapma.
bana da yok.
Süre doluyor.
Bitir. Hazır bitti.
Bir dakika ben daha yapmadım.
Şöyle.
Bitirdim.
Türk bayrağı.
Bitirdim.
Bir dakika.
Türk bayrağı.
Bitirdim. On numara.
Allah'ım o ne ya?
Çok güzel yaptım bakın.
Arkadaşlar Salih'ninkine bak. Bu ne oğlum?
Benimki oldu valla.
Sen seni çizdim işte.
Benimki oldu.
Ya Polat bu ne oğlum ya?
Bak seni çizdim bak.
Sude olmamış mı?
Bak her şeyin her şeyinle buradasın bak.
Sude bu olmamış mı? Sude bu olmamış mı Allah aşkına bak.
Bütün her şeyinle.
Oğlum bu göbeğimdeki ne şeye benzemiş. Oğlum o ne?
Sude bu çok güzel olmamış. Çok güzel değil mi?
Oğlum oraya ne yaptın öyle?
Hay o şey kemerin açılmış. O Fermuarın açılmış. O ne salak?
Sude bu çok güzel.
Sudenaz göster göster.
Oğlum o ne lan?
Abi Sudenaz daha iyi benzetmiş.
Bu ne seni kaba sakala benzetmiş.
Sude benimkisi çok benzememiş mi?
Hayır abi evet.
Hanzo.
Hayır Sudenaz daha iyi benzetmiş.
Vallahi seni katillere benzetmiş.
Sude bu daha ba- daha işte bu daha iyi değil mi? Sude.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu ne harbiden?
Anne ne yapıyor?
Hayır. Sudenaz gösterir misin?
Anne ne yapsana?
Arkadaşlar Sudenaz kazandı.
Sabah.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum Sudenaz kazandı.
Benimkine bak.
Çok adam çizmiş baba.
Tebrik ediyorum Sudenaz.
Evet arkadaşlar videomuz burada sona erdi.
Evet.
Kim sizce daha güzel e, böyle resim çizdi? Ona da siz de karar verin.
Bu ne?
Yorumlarda belirtin
Evet.
Bana bakma arkadaşlar ben
düşüncelerinizi.
Rengi uymak
zaten hiçbir tane şey çizemedim.
Sizleri çok seviyoruz.
istiyorum.
1 milyon abone olduğumuzda tablet hediye edeceğiz.
Rengi. Rengi uymak.
Ve bu tür videoların devamını gelme, yani gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın yani.
Uyumak istiyorum.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.